Herkese merhaba. Bugün sizlerle böyle bir çipleri işleyeceğiz. Yaklaşık 65 gram var burada. Bunlar çıkıyor cep telefonlardan. Ben bunları un ufak ezdim. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi asitle çözeceğiz onları. Öncelikle ateşin üstüne koyalım. Şurada bulduğumuz hidroklorik asit katıyoruz. Yaklaşık şimdilik 250 mililitre koyalım. Yaklaşık 150 mililitremiz var burada. Ve döküyoruz. Aslında evet. Bakalım. Evet, aslında yeterli. Daha fazla gerek yok. Şimdi bu biraz ısındıktan sonra nitrik asit koyacağız. Bakalım. Nitrik asit koyduktan sonra bu doğal olarak kaynayacak. Açık havada yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlar zehirli gazlar. Biraz ısındıktan sonra tekrar kamerayı açacağım. Evet, asidimiz ısındı iyice. Şimdi katacağız nitrik asit. Nitrik asit kattıktan sonra yaklaşık yarım saat bekleyeceğiz. Nitrik asit fazla katmıyoruz arkadaşlar. Burada hidroklorik asit bizim yaklaşık 200-220 mililitre. Nitrik asit katacağız 25 mililitre. Bu yeterli olacaktır. Evet, kattık. Size tavsiyem, bakın kaynamaya başladı bile. Reaksiyon başlamıştır. Size tavsiyem hiçbir zaman fazla nitrik asit katmayın. Çünkü sonra altını çıkartmaya kalktığınızda çok zorlanacaksınız. Onun için az miktarlarla. Gördüğünüz gibi şimdi böyle buhar çıkıyor. Bu işte tehlikeli buhar. Ondan uzak durun. Ve dediğim gibi her zaman açık havada yapmayı tavsiye ederim. Şimdi bu Yarım saat, 20 dakika, yarım saat duracak. Bütün altınlar eriyecek ve sıvı haline gelecek. Sonra biz onu şöyle bir filtre hazırladım ben. Şöyle bir peçete koydum. Pet şişemiz var. Filtreden geçireceğiz. Altın suyumuz aşağı inecek. Bütün çöpler burada kalacak. Çöpler atabilirsiniz ama atmadan önce iyice yıkayın. Böyle fısfısla yapıyorum ben bunu genellikle. Fısfısla yıkadıktan sonra çöpleri atabilirsiniz. Suyu da sonra demir sülfatla böyle 2 kaşık yaklaşık demir sülfat hazırladım. Sıcak su katacağım içine. Demir sülfatı buraya kattıktan sonra bütün altın koyu kahve rengi şeklinde dibe çökecektir. Dibe çöktükten sonra onu kurutup rahatça eritip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın asidimiz çalışıyor. Yani altınımız eriyor. Şimdilik kapatıyorum. Filtremeden önce tekrar kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, deneyimin sonuna geliyoruz. Dediğim gibi ben dün yarım saat tuttum şu asidi. Bütün altın eridi. Sonra şu filtreden geçirdim. Şu bütün pislikleri burada kaldı. Suyu da buraya süzmüştüm. Asitli suyu. Sonra tekrardan buraya koydum. 3'te 2'sini, yaklaşık 3'te 2'sini ateşte bekledikten sonra buharlaştı o. Şimdi buraya biz temiz kaynar su dökeceğiz. Kaynar su döktükten sonra demir sülfatla altınları çökerteceğiz. Altınları çökertmek için bir yarım saat daha ocağın üstüne durması lazım bu asidin. Şimdi suyumuzu katıyoruz. O kaynar su. Şöyle oldu. Yemyeşil. Yemyeşil olma sebebi büyük ihtimalle burada bakır var. Bir de bir miktar da demir olması lazım. Şimdi demir sülfatı ben erittim kaynar suda. Gerçi o şu anda soğudu. Havalar çok soğuk. Onu da bunun içine dökeceğiz. Sonra bekleyeceğiz. Altın çöktükten sonra ben size göstereceğim. Şimdi kararması lazım komple suyun. Gerçi kameradan pek rengi gözükmeyecek. Evet. Demir sülfatı da döktük. Şimdi karıştıracağız.
Bu şekilde yarım saat bekledikten sonra altını dibinde görmüş olacağız. Evet, beklediğimden daha çok az altın çıktı. Gerçi bizim çalıştığımız malzeme 65 gramdı sadece. İşte 65 gram çiplerden, mikroçiplerden bu kadar altın çıktı arkadaşlar. Maalesef çok az. Yani bunu eritmeye bile değmez. Gelecek sefer en azından 300-400 gram mikroçip işlemek lazım ki eritebilelim. Herkese teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone olun. Daha çok güzel şeyler yapacağız sizlerle. Hoşçakalın.